Ortega. Çok soğuk.
Hadi be eleman. Kalk git evine be. Baksana ayakta duracak halin yok.
Yok Beto, iyiyim ben. Hem Seyda öğretmen bugün anlatacağı konudan haftaya sınav yapacak. Kaçıramam dersi. Sonra zayıf alırsam evdekiler beni oyar.
Konuşursun be eleman. Hadi kalk Amil'den izin kağıdı alalım hadi.
Yok Beto, iyiyim ben. Hem Amil Bey izin kağıdını bile parayla veriyor, bilmiyor musun?
Sen bilirsin.
Quand je vois tes yeux, je suis amoureux. Quand j'entends toi, je suis à deux joies. Ah la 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 la, ah la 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 la. Arkadaşlar, dertler bitti. Oui, yanlış duymadınız. Kurtulduk abi.
Vay be, kurtulduk mu? Demek kendine ikinci el bir cep telefonu aldın ha?
Kopilim o elindeki ne?
Arkadaşlar, şu elimde görmüş olduğunuz T Fransalardan geldi. Nesi? Fransa nesiyle meşhurdur abi?
Nesiyle meşhurdur? Neyle meşhurdur? Pizza Kulesi.
Başka?
Spagetti.
Yakınsın abi bir daha.
Emre Belözoğlu.
Eh be! Arkadaşlar, Ortega arkadaşımız bu konuda tamamıyla Fransız gördünüz. <laughs> Parfümüyle oğlum, parfümüyle.
Ya.
Ya. Bu parfüme Fransa'da ne diyorlar biliyor musunuz?
Le parfüm.
<laughs> Oğlum. Le kadınları bayıltan parfüm. Fransızcası şöyle. De la morto une voulez-vous?
Ya abi, senin kadınları bayıltman için parfüme falan ihtiyacın yok ki. Bu ayakkabılarını, çoraplarını bir çıkar şöyle bir gezdir ortalıkta yeter.
Hoş geldin Beyazıt Öztürk. Ben de bu espriyi kim yapacak diye merak ediyordum zaten. Oğlum, ben her koluma bir hatun takayım da görsen. <laughs> İnsan böyle parfümü olunca ahtapot olmadığını kahrediyor. <laughs> Kaç tane ahtapot biliyorum bu parfümü benden yalvar yakar istediler. <laughs> Şimdi parfümümüzü tak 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 tak. Oh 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 suyundan da. Oh.
Bu ne oğlum?
Ay bu ne Kopil?
Le parfüm törpücüm, le parfüm eau de toilette. Unisex.
Ay, Paris'in neresinde yapmışlar bunu? Çok iğrenç kokuyor.
Ha, Paris'i de mi biliyorsun? Ben bir tek Ibiza'yı biliyorsun zannediyordum. Paris.
Of be Kopilim be. Ne le parfümü, ne kokusu, ne güzelliği be. Leş gibi bu burnumun direği kırıldı.
Ortega, bu parfüm biraz daha kötülersen burnuna sıkacağım, haberin olsun ha.
Ay, burası Fransız gibi kokuyor, leş gibi. Ben artık Fransızları da sevmiyorum.
Nein Didem, nein Didem. Ben Almanları seviyorum ama.
Ama ben seni sevmiyor, leş gibi kokuyor.
Didemciğim bugün beni istediğin kadar mıncıklayabilirsin. Dokun bana, sev beni, kokla beni hadi.
Ay, ay Kopil iğrenç kokuyorsun.
Ya abi camları açalım bari, olmayacak böyle.
Açmayın oğlum. Kikirik hasta üşüyor zaten kız.
Sıkma şunu.
Açalım abi açalım. İçeriye sıcak hava gelir. Baksana buz gibi.
Sıkma lan.
İşinizi ısıtın bu parfümle. Kızgın kumlar. Uy! Aşk ateşi.
Akıllanmayacaksın sen Kopil, akıllanmayacaksın. Abi, çok güzel. Leş gibi koktu içerisi.
Oturun çocuklar, oturun. Çocuklar, bu sınıfta çok kötü bir koku var. Çok feci bir şey kokuyor. Nedir bu koku böyle? <coughs> Aa, yok, dayanamayacağım. Aa.
Hocam! Hocam! Hocam!
Ne yapacağız abi?
Lan bayılttın kadını be! Bayılttın, bayılttın kadını!
Kadınlar bu kokuya bayılıyor derken bunu kastetmiyorlarmış.
Hocam!
Ah be Kopil be, ah be!
Ya oğlum abi.
Ya bayıl.
Hocam! Hocam!
Ne yapacağız?
Hocam!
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 Şansal, Erman, çok ballı balıklarsınız şerefsizim. Diğer balıklar buz gibi denizlerde tir tir titrerken siz burada sıcacık akvaryumda o elektrik, su döner sermayeden, yem amilden keyif çatıp yaşıyorsunuz şerefsizim. Gel.
Amil Bey, bu okulun bu sahneden daha soğuk olduğunun farkında mısınız acaba?
Yapmayın Afet Hanım. Hava çok sıcak. Ya okulumuz da çok sıcak. Sanıyorum siz biraz ince giyiniyorsunuz. Ayrıca soğuktan bir zarar gelmez. Öğrenciler mayışmazlar ve derslerini daha dikkatli dinlerler.
Amil Bey, siz kendinizi penguen sanabilirsiniz ama benim çocuklarım insan. Hasta oldu hepsi. Soğuktan düşüp bayılacaklar diye korkuyorum.
Hangi salak düşüp bayılacak çok merak ettim doğrusu.
Hocam, Amil Sevda Hanım bayıldı.
Karım mı bayıldı? Aman!
Nerede, nerede?
Ulan Kopil!
Oğlum her iddiasına girerim, Amil Hoca seni mahvedecek ha.
Veya parfüm şişesiyle aynı odada 24 saat tutacak seni.
Abi ben nereden bileyim ya bayıltacağını parfümü? Fransa'dan geldi. Güzeldir diye şey ettim. Sevda Hoca.
Üf Kopil, dua et Sevda Hoca'ya bir şey olmasın. Yoksa var ya Amil senden sabun yapar ha.
Sevda Hanım, Çekilin bakayım.
Sevda Hanım. Sevda Hanım.
Sevda Hanımcığım, kim yaptı bunu? Mutlaka sizin başınızın altından çıkmıştır.
Çocuklar burası çok havasız. Bir açılın, pencere falan açın. Amonyak kokuyor burası. Kolonyası olan yok mu?
Öğretmenim benim kolonyam var.
Ver.
Evde ama.
Bak hadi. Buyurun öğretmenim. Ver ver ver, ver çocuğum ver. Ver, ver, gel. Ay.
Afet Hanım.
Ah canım, yok bir şeyiniz. Yok bir şeyiniz.
Oh, şükürler olsun kendine geliyor.
Gel, gel yardım edin kaldıralım.
Doğru söylüyor. Doğru.
Yardım edin kaldıralım. Biz sizi şimdi hastaneye götüreceğiz, hiç merak etmeyin. Tamam, siz de oturup matematik çalışacaksınız, hadi.
Sevda Hanımcığım iyi misiniz? Kim yaptı bunu?
Ay, onlar hiçbir şey yapmadı. Ben birden rahatsızlandım. Galiba soğuktan oldu.
Tut çocuğum.
Hadi gidelim. Aman yavaş, aman dikkat edin, merdiven var. İyisiniz değil mi Sevda Hanımcığım?
İyiyim iyiyim. Artı iyi bir hastaneye ihtiyacım var.
Siz hiç merak etmeyin, yakınlarda bir SSK hastanesi var. Kaç paraysa kaç para.
Ay siz delirdiniz galiba Amil Bey. Ben o SSK kuyruklarında beklerken hakkı rahmetine kavuşurum. Ay anneciğime de bir haber versek mi çok merak eder.
Yo yo, hiç gerek yok, ben sizi en iyi hastanelere götürürüm şerefsiz. Buyurun.
Ay benim dersim de yarım kalmıştı ama.
Merak etmeyin, benim dersim yok, ben girerim dersinize, buyurun.
Hadi canım.
Ay çok teşekkür ederim Afet Hanım.
Al çantanı.
Rica ederim efendim, hastalık bu ne demek, buyurun.
Yavaş, yavaş.
Çantasını verin, çantasını verin.
Dikkat et.
Tamam.
Al güzel.
Hadi çocuklar siz de doğru sınıflara hadi.
Öğretmenim biraz bahçede dolaşsaydık. Nasıl olsa dersimiz boş.
Sınıflara diyorum.
Aa, Afet Hanım ne yaptınız Afet Hanım? Çökerttiniz arabayı şerefsizim.
Sizin arabanız kömürle mi çalışıyor Amil Bey?
Kömürle mi? Yo yo, ben bu kömürleri okula getirmiştim. Ama salak benden indirmeyi unutmuş. <laughs>
Olsun çocuklar, indirin. İndirin kömür.
Yo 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 yo, gerek yok. Ben döndüğümde indiririm.
Olur mu? Sizin beliniz incinir. Bir idari amir her zaman dimdik olmalı. İndirin çocuklar hadi.
Öğretmenim müsaade eder misiniz? Biz hemen indirelim.
Alalım, alalım.
Mennan! Salak herif neredesin? Mennan! Gene unutmuşsun kömürleri indirmeyi. Çabuk indir bu kömürleri. Yak kaloriferi, ısınsın yavrucaklar.
Yavrucak amirim açılınız, açılınız, açılın. Hadi bakalım.
Yavaş yavaş.
Yani, yani, yani.